Sevgili seyirciler, değerli misafirler, aziz Göleliler. Ellerinizi alıştırın, ceplerinizi karıştırın, kafanızı çalıştırın. Hamsiler tavada, limonlar Turgay'dan. Hacı. Yok bilemedin. Sofi. Limon lazım mı? Dede. Dede çay için, çorba için, limon verelim Allah için dede. Abla. Abla baş ağrısına, diş ağrısına, gribe, nezleye, çaya, çorbaya, doldur torbaya.
Kaynatın çayı, serin yatağı, sıkın limoni, terletin beni, hastayım ben. <laughs>
Çuvalı beş doksan liraya.
Almışım oğlumdan.
Babaanne, keserken dikkat et, mutfağa su basmasın, sorumluluk almıyoruz. Sade su. Tanrım, Tanrım bu dünyaya beni sen attın.
Tanrım dünyaya beni sen attın.
Göle Objektif. Sana da selamlar. Seni seviyorum. Göle Objektif'e selam verdik, borçlu çıktık. Beni getirmiş Yeniköy'e, sanki benim dedem buralı. Gördüğün gibi Yeniköy. Ve ben artı başımın belası. Göle Objektif. İyi ki de sana selam vermişim. İyi ki de beni buralara getirmişsin. Çok şükür donuyorum. sekiz tane limon dört doksan dokuz. Artı keserken de dikkat etsinler. Mutfağa su basmasın. Ha çoraplarımızı giyerken de dikkat etsinler. Koşturuyor. Hız limiti yüz onu buluyor. Gördüğünüz gibi Göle Objektif bize yardım kolilerini taşıtıyor. Sağ olsun var olsun. O da yüz lira bir adama verip de tutmadı. Göle Objektif'e abone olmayı unutmayın.